İbrahim Özkan'ın tabii bu sözleri biliyorsunuz Mehmet Bey yayında hani bazı gazeteciler farklı anlamlar çıkardılar.
Evet.
O da gerek duydu böyle bir açılım yapmaya. Ama tabii C H P tarafına pas atıyor olması da enteresan. Çünkü G İ K kararı biliyorsunuz kimilerince artık kesin. Ki yine şöyle bir detay vereyim. Bir iddia da şu ki Uğur Poyraz'la ilgili işte iddia ortaya atılmış. Onu da aktarmam gerekirse deniliyor ki kendisine soruluyor yani G İ K'ten sonra başka bir karar, mesela bir ay sonra C H P yeniden bir teklifle geldi.
Evet.
Daha somut bir teklifle geldi. Ne yaparız, ne yaparız diye sorulmuş. O da hayır, Akşener kesinlikle son kararımız diye bize söyledi şeklinde bir cevap vermiş diye de konuşuluyor şu günlerde.
Evet. Evet. Yani bu e, Sözcü gazetesinde birinci sayfada olan bir haber, doğru.
Ne diyorsunuz?
E, yani ben şunu çıkarıyorum. Meral Hanım, ben de zaten bunu hep söyledim. Gündüz yayınlarında da söyledim. Meral Hanım bu ittifaka karşı C H P ile işbirliği yapmayacak. C H P ile hiçbir yerde işbirliği yapmamaya baştan kararını vermiş. Artı İYİ Parti içinde kendi otuz kişilik bir grubu var. Onları da ikna etmiş. Diğerleriyle bir cebelleşmesi vardı. Bunu nereden anlıyorsun? Meral Hanım bazılarını önceden e, doldurmuş ya da aynı düşünenleri siz konuşun demiş. Oylamayı kapalı yapıyor ve oylama sırasında dışarı çıkıyor. Bunların hepsi bana göre birer mizansen. Meral Hanım buna baştan kafayı takmış, koymuş. Şimdi karşı çıktığım bazı şeyler var. Ee, mesela e, Nuray Hanım diyor ki ya burada elli artı bir değil, her parti ayrı giriyor. Hayır, öyle değil. Bu teorik olarak böyle. Hukuki olarak böyle. Her parti ayrı girebilir.
Hı hı.
Ama mecbursun ittifak yapmaya. Neden? A K P ile M H P ittifak yapmış. İttifak. iki kere dört gibi. E, burada elli bir değil. Burada kırk bir ile de kazanırsın. kırk iki ile de, otuz beş ile de kazanırsın. Ama artık ilan ettiler. Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan ittifak yaptıklarını ilan ettiler. Şehirleri paylaştılar. Birinin de aday gösterdiği yerde öbürü aday göstermeyecek. Mecbursun. Aynı genel seçime çevirdiler yerel seçimi de. Yani ve ikincisi de alışkanlık oldu. iki bin on dokuz seçiminde bu bir alışkanlık da yaptı. O zaman da İYİ Parti ile C H P anlaşmıştı. Bir, bir alışkanlık oldu. Artık mecburlar artık. Mecburlar ittifak yapmaya. Yani bak, işbirliği demiyorum.
Hı hı.
İttifak var karşılarında ya.
Hı hı.
Üç taneyle aldı diyorlar. İşte kulislere yansıyanlara göre Osmaniye, Adana ve Mersin diyorlar. Doğru, Adana'yı daha önce M H P'nin elindeydi.
Manisa.
Hı hı.
Manisa'da var.
Hı hı.
Ma- Manisa var bir de, evet.
Ay, ha şeyin elindeydi. E, ne onun adı?
E, M H P'nin elindeydi, C H P aldı.
Hı hı.
M H P diyor ki ya zaten burada bizim bak seçmenimiz var, daha önce kazanmıştık diye istiyor.
E bazı yerlerde M H P'ye kıl payı kaybedildi biliyorsunuz.
Tabii şimdi buradaki olay ne?
Öyle yerler de var.
Mecburlar. Artık bu işbirliğine mecburlar. O hale geldi. Her parti ayrı girsin diye bir şey kalmadı.
Ama yapmıyorlar işte. Ama yapmıyorlar.
Yok yok. Teorik olarak da artık bu her parti ayrı girebilir.
Hı hı.
Evet girebilir ama bu pratikte olmayacak bir şey. Akşener gerçekten bu burada düşüncesi fikrine tam bilmiyorum. Ama e, Meral Akşener'i ülkücü kanat parti içinde ele geçirmiş. Ele geçirmiş. Onların düşüncesi daha farklı. Daha farklı.
Nasıl düşünüyor onlar?
Şimdi onlar şöyle düşünüyor. E, M H P'yi koyuyorlar. İyi Parti'yi koyuyorlar.
Hı hı.
İşte Zafer Partisi'ni koyuyorlar.
Zafer var mı? Hı hı.
Bir iki parti daha. E, ülkücülerin oyu yirmi beş e, civarı. yirmi beş civarı. İşte bunlar bugün olmazsa bile yarın bir araya gelir. Biz C H P ile ne kadar yakınlaşırsak bunun bize zararı olur. Artı e, yarın C H P H D P'le birleşirse biz tukaka görünürüz. Bundan korkuyorlar. O yüzde beşe düşerse dağılır. Dağılabilir ama ülkücü taban hala e, yüzde yirmi beşte kalır diye bir düşünceleri var. Hile, planları da tabi planları da biraz iki bin yirmi sekiz e, Meral Akşener'in konuşmasında var bugün.
O yüzden mi C H P ile işbirliği yaptırmıyorlar diyorsunuz? Hı hı.
Ne diyor? İki tarafta bize hakaret ediyor. Ancak yani iki tarafta bize hakaret ediyor. Ne anladın? İkinci taraf kim? Birinci tarafı anladım ben. A K P M H P cephesi. İkinci taraf kim? Yani biraz açık konuşmak lazım. İkinci taraf C H P. C H P.
Herkes anlıyor herhalde.
Ben ya Nuray'ın çok iyi niyetle söyledikleri şunu e, kastediyor aslında. Adına ittifak dedikleri manda ve himaye tezgahına geçit vermeyeceğiz. Bak adına ittifak dedikleri manda ve himaye tezgahına diyor. Rejimine demiyor. Rejimine dese anlarım. Rejimine demiyor. E, dolayısıyla iki taraf da bize hakaret ediyor. Ne demek ya? Yok hiçbirinin birbirinden farkı. Yani A K P ile C H P'nin birbirinden farkı yok demek diyor. Resmen diyor bunu. Ama çok açık söylemediği için herkes böyle şeyde kalıyor. Bence Akşener burada oyunun içinde ve oyunun başında. E, nitekim bu söylediklerimizin yani İyi Parti'nin bir merkez sağ parti olabilir diye düşünen bir grup vardı. Ve İyi Parti'ye gelip yanaştılar. Meral Hanım da baştan biraz böyle düşünüyordu. Fakat ülkücüler her zaman milliyetçi ağırlıklı ülkücüler e, parti yönetimini ele geçirdiklerinde diğerleri hep dışarıda kaldı. Bir kısmını e, nezaket icabı bunlar da bulunsun diye aldılar. İşte onların sayısı da belli, on dört. İyi Parti bana göre dağılma sürecine başlamıştır.
Ha, içinden ne çıkar ne olur bilmiyorum. Bu e, merkez sağ olalım diyenlerin istifa süreci başlamıştır. Nitekim bugün de istifa oldu biliyorsunuz. Onu da konuşacağız sanırım.
Hı hı, konuşacağız.
E, yani ağır ağır gidiyor. Ankara'da il başkanı niye istifa etti Sami'nin bahsettiği gibi?
Köylüoğlu değil mi? O da bunlar yaşanmadan, bu iddialar olmadan.
Evet, niye istifa etti? Dedi ki bu Mansur Yavaş olmalı dedi. Bakın işi tabii biz bu işi deşmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Aleyhine çalışmamızı istiyor dedi. Evet.
Deşsek altından neler çıkar? Mansur Yavaş'ın ekibinin yarısı C H P'li değil ama yarısının İYİ Partili olduğuna iddiaya girerim. Eski ülkücü, milliyetçi kökenli İYİ Parti'ye yakın kişilerden oluşuyor.
Evet.
Bunlar o rantı
Tamam ama işte yani tabanda Mansur Yavaş ismiyle İYİ Parti'den oy alınabilir. Mehmet Bey'e katılıyorum bu
oraya oraya
Alınabiliyor, evet.
noktada.
hayır ben zaten oraya oraya geleceğim.
Bunu sağlamak gerekiyor. Politikaları buna göre yönlendirmek gerekiyor.
Ve önce tespit etmemiz lazım. Neden böyle? Çünkü İYİ Parti şu an Ankara'yı yarı yarıya yönetiyor C H P ile. İstanbul'a gelelim. İspark. Ya İstanbul'da en çok eleştirilen kurum İspark. Ya diyorlardı ki bunların çoğu A K P'li, bunların çoğu ülkücü, bunlar İmamoğlu'na küfrediyor. Ben şaşırıyordum. Nitekim üç dört ay önce bu kavga çıktığında Meral Akşener iki üç tane bit verdiler bize. Belediye, biri de İspark dedi. Ben oradan anlıyorum ki İmamoğlu'na falan sahip çıkmıyorlar. Bunlar hala ülkücü kafayla gidiyorlar.
Peki.
Onu anladım. Dolayısıyla İYİ Parti Ankara ve İstanbul'u ortak yönetiyor. Meral Hanım'ın bu
O, o zaman o zaman e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da Meral Hanım tarafından kandırılmış mı oluyor? Hem kazanacak aday hem e, işte e, belediyenin kaynaklarına e, bir nevi ortak olma, e, hatta yönetimine de.
e, tabii kandırıldı.
E, şimdi gelinen noktada da hani masadan bir tekrar oturma ve kalkma durumu mu söz konusu?
E, tabii kandırıldılar. Evet, evet.
Mehmet Bey onu demek istiyor sanırım.
Yani bu bir parçası tabii. İkinci parçası da orada partiyi bilenler, bu işin içinde olanlar bu rantı kaybetmek istemiyorlar. Buradan partiye de fayda geliyor, partiliye de fayda geliyor, parti yönetimine de fayda geliyor. Ekonomik anlamda, siyasi anlamda fayda geliyor. Bunu bırakmak istemiyorlar. Dolayısıyla Ankara'da aday gösterme ihtimali çok zayıf İYİ Parti'nin. Gösterse bile yüzde üçü geçmez. Herkes bunu, İYİ Partililer bunu söylüyorlar ya.
Hı hı.
Yani Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı'na aday gösterdiğimiz, göstereceğimiz birinin karşısına nasıl aday çıkaracağız diyorlar. Kendi işlerinde konuşuyorlar. Ama Meral Hanım'ı savunanlar da o bize hainlik yaptı, o bize alçaklık yaptı, o Cumhurbaşkanı adayı olmadı diyorlar. İYİ Parti bunları tartışıyor ya. Yani Mansur Yavaş iyi adam mı, kötü adam mı?